Şeyi düzelttiğimize göre devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, neyle gidiyoruz? Hemen bize bir şeyler getirin.
Cihaz kontrol.
Açık evet.
7041 merkez tekrardan bak.
Anlaşıldı. Açık otopark geçti tamam.
Anlaşıldı anlatmak.
Komiserim buraya geliyorum değil mi? Diğer araba mı?
3'e 2 yapıyoruz. Hayır, sen gel. Can memurum.
Tamam komiserim.
Devriye kodun kaç kıdemlim?
Biz Fener'e geçiyoruz.
Kıdemlim devriye kodun kaç?
Araştırma çıkacağız şimdi.
Anlaşıldı komiserim. Biraz hastayım komiserim. Üşütmüşüz. Evet.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç aydır izin dediğinizi?
Vallahi komiserim bir 6-7 ay oldu sanırım ya. Bir değiştirmem lazım benim. Baskın atıyoruz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor komiserim.
Ha, tamam. Bir şeyden dolayı sordum. Bu dojları yazıyoruz yani o yüzden.
Neyi komiserim anlamadım.
Yeni sistem geldi.
Evet.
Dojları yazıyoruz aktifli o yüzden.
Anladım. La la la. La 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 la. İki teker üstünde gidiyoruz abi. Motordan alışkanlık yapmışız.
Biliyor musun Suspect'te?
Evet.
İstasyonlardan konuşuyorum.
İzin abi.
Tüm istasyonlarımıza.
Beni uçurtmuş dedi geldim sana.
Gözü açık olan personel var mıdır?
Olumlu 72 biriminde bir kişinin açık tamam.
Aksizleri uçurttu ama öyle bir şey değil.
Arazi taramadaysanız iptal edin. Müdürlerin emri doküman doldurma saati gelmiştir bilginize. Kod sağlayacağız birazdan.
Anlaşıldı anlaşıldı anlaşıldı.
Anlaşıldı anlaşıldı.
Merkezden Y1'e.
Y1 dinlemede.
Anlaşıldı. Y1 araç tarama iptal tamam.
Dedi duyamadım tam.
Vatan emniyete geçiş alıyoruz.
Arazi tarama iptalmiş komiserim. Savcı gelmiş sanırım. Müdürlerin emri varmış.
Nasıl ya?
Ya telsizden anons geçildi ama bilmiyorum nasıl olduğunu. Arazi tarama iptal edin dediler. Lan bir çıktık, arazi tarama iptal oldu ya.
Size bir şey anlatmaya gerek var mı? Tecrübelisiniz zaten.
Siz yine de anlatın komiserim. Sonuç olarak 7 aydır görevde değilim.
Allah. Bir daha izni mi değil?
Ya izinli değil de gelemedik diyelim. Bazı sebeplerden dolayı müdürüm. Komiserim.
Problem yok ya.
490 konuşuyor uzun hatta. Kod sağlayacak kişi kod atmayalım. Kod 3 atalım. Bilginiz olsun.
Yeni kod sistemi gelmiş.
Ha, neden iptal olduğunu anladım. Tamam bir dakika. Kod 3 baskın kodu.
Evet. Komiserim de benim arabam yok, motorum yok ama onu anladım.
Tamam şey.
Tamam komiserim.
Doğrudur. Merhaba Evren Komiserim.
Sistem yalnız çok değişmiş kanka.
Yeni kod sistemi geldi birkaç gün önce. Çok güzel oldu.
Evet, yeni fark ettim.
O kasına bas. O kasına bas.
Ne kası anlamadım.
O kası.
Komiserim inanın anlamadım.
O kası. Ordunun O'su var ya o.
Ha, buradan mı seçiyoruz?
Ha, geçmiş ihbarları gösteriyor.
Ha, geçmiş ihbarları gösteriyor. Anladım.
Evren, Evren Komiserim.
Çok iyiymiş komiserim.
Evren Komiserim.
Ha.
Diğer sizin emniyetteki birimler gelecek mi? Şu an 3 kişi vatan emniyette.
Çok iyi sistem getirmişler.
Cengiz az daha geri gidelim.
Helal olsun.
Burada çok açıkta duruyoruz.
Olur olur.
Telsiz biri geçti alalım kanal.
Anlaşıldı.
Telsiz 1'e geçiyoruz değil mi komiserim?
Telsiz bir baskın var.
Anladım.
Cihaz kontrol.
Kodlarda herhangi bir değişiklik oldu mu komiserim?
Bunlarda herhangi bir değişiklik olmadı.
Anladım.
Baskın kodu normalde 66 da gözleri açık olan var, anlıyorlar tabi. O yüzden 3 atıyoruz.
Anladım.
Bir de şöyle bir şey var. İllegaller arabadan ya da motordan ateş edince plakası gözüküyor. Daha rahat anlıyoruz.
Peki şu an baskına gittiğimizde yapmamız gerekenler değişiklik var mı veya da bir anlatma ihtimaliniz?
Üzeri dolu 20 kamu, üzeri boş 10 kamu. İşte kelepçesiz yolluyorsun.
Onu biliyorum. Tamam. Yani direkt orada yolluyoruz değil mi? Bir zaman şeydi sanırım.
Evet orada.
Karakola götürüp yollanıyordu.
Karakola falan hiç gerek yok.
Direkt bulduğumuz yerde üzerini boşaltıp yolluyoruz.
Önceden öyle miydi?
Önceden şeydi benim geldiğim zamanda üzerini boşaltıyorduk. En yakın karakola götürüp orada cezasını veriyorduk.
Ahmet Hüseyin ne yapıyor şeyde? Emniyette.
Yapıyor.
Bu adamlar niye bekliyor emniyette ya?
Mert Ömer miydi giden?
Ömer.
Nereye gitti o?
Kıyafetçiye gitti. Akademi kıyafetiyle geldi ya.
Ay be. Emniyetimi özlemişim desem yanar.
Trafikten bir kişi daha geliyor. Mert.
Bir tane daha yeni memur geldi. Toplam 4 oldu.
Evet, daha gelenler var. Daha gelenler var. Daha çok fazla geliyor.
Tamam, 3 kişi gelecek şu an.
2 tane mi 13 tane mi ne komiseri var şu an.
Kaç tane?
12-13 tane komiseri var.
Skodalardan belli komiserim.
Müdürüm pardon. Efendim komiserim. Gelin isterseniz. Motorize az. Hemen komiser bir bakayım.
Bizim arkadan gelen iki tane ekibimiz vardı komiserim. Onlara ne oldu?
Bunlar geliyor şimdi.
Anladım.
Motorize çıksa.
Süresi kaçtı toplam? 7 ay mıydı?
Şöyle Asayiş 90 kapatacak bilginize.
Evet.
Sollama yapmayın arkadaşlar. Şu konvoyda sollama yapmayın artık. 90 en arkadan gel.
Diyoruz.
Kısalyan bir tane minivan var.
Motorize içeri giriş sağlasın. Kaçanlar var. Hangarın oradan 3 kişi kaçıyor. Arkasına doğru kaçıyorlar. Bir kişi daha kaçıyor. Arkadaşlar çok kişi var. Dereye doğru kaçıyorlar. Polisler yönelsin.
Bunlar kim ya? Dağa çıkıyor ya. 59 71.
Kelepçeli vatandaşa Silver'dan motorize ekip 72-41 hatta mısın?
Pardon komiserim.
Problem yok, ben geç.
Dereden kaçanlar alındı mı arkadaşlar?
Oğlum.
O nereye gitti lan?
Şahıslar hala kovalıyor musun?
İsterseniz bırakayım bunu size.
Olumsuz hepsini.
Olur komiserim.
Anlaşıldı. Elinize sağlık.
Bir de alabilsem. Tamamdır. Ara. Ara. Bunları götüreyim mi komiserim ileri?
Boştaki personel sirenleri kapatsın.
Üzerinde 120 tane madde var ama.
Tamam, yarısını alırım, yarısını sen al.
Tamam.
Tamam aldım.
90 siren açık.
20 değil mi komiserim?
Gelin kamu kelepçeyi çözüp yoluna.
Tamam.
Bir tane kaldı galiba üzerinde.
Şu an yok.
Tamam, kelepçeyi çözüp yollayabiliriz.
Yalnız ben bunun şeyini bulamadım. Komiserim, size rica etsem siz yollama ihtimaliniz var mı? Bunun ayak numarasını ben göremedim ama.
Tamam.
Oğlum ben bir şey daha bozdum sanırım ya. Ayak numarasını niye göremiyorum abi ben?
Efendim.
Olan motorize çalıları kontrol etsin.
Ne burayı şansa keşfettim.
Tamam bakarız. Bakarız tamam.
Ya kartuşum bitmiş. Çok teşekkür ederim komiserim, sağ olun. Şimdi ben onu nerede bulacağım ama o ayarı bulup bozduk.
Sesleri ne taraftan geliyor?
Tamam.
Otoban tarafından.
Şimdi onu şey yaptık.
Destek talebiniz mevcut mu?
Eski ihbar sistemi biraz kötüydü ya. Bu güzel oldu.
Evet komiserim, güzel oldu.
Biraz sesi düşmüyordu bazen. Şimdi düşüyor artık.
Evet, benim biraz şeylerim bozulmuş da bayağıdır gelmeyince.
Bölgeden kaçan var mı arkadaşlar?
D kısmına basınca ayak numarası.
Evet, onu da bozmuşum sanırım yüksek ihtimalle.
Bölgede araç kaç.
Onu ayarlamaya çalışıyordum ya, kusura bakmayın, yeniyiz.
Gel bak. Bir dakika ayarlatayım bak gel. Ayarlar arkasına gel şimdi.
Tamam. Ben şu an hallettim komiserim, sıkıntı yok.
Ha, sıfırladın mı?
Ha, sıfırladım, ayarladım, sıkıntı yok. Biz de bu hayatı zaten şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış?
Memur kamu nasıl lan?
Bir yanlışlıkla sanırım polis memurunu
İçeriye destek mevcut mu?
Arda İnce'yi yollamışlar.
kamuya mı?
Bir memur son gelen ihbara yönelsin.
Komiser yardımcısı yeni şey oldu.
Ben yöneliyorum.
İlk vakamızda şey yaptık. Ne alaka kanka o? Çöp poşeti gibi attılar beni buraya. Kahretsin. Anlamadım.
Nasıl düştü?
Oturma tarzımı düzeltiyordum. Yanlışlıkla ayağım kaydı sanırım. Bunu işliyor muyuz?
Evet, bunu mail işliyoruz. Ben fotoğraf almayı unuttum. Mail işliyoruz bunları.
Mailde
Eli koyulan bir dakika etiketliyorum.
baskın bildirimi. Anladım, o zaman bunun bir fotoğrafını alayım.
Tamam. Kayboluyor. Koyduğun anda kayboluyor. Gel.
O zaman 40 olarak geçiyorum ben. Komiserim bilginiz olsun. 20-24. Trafik kanıt mı oğlum burası? EGM kanıt deposu. 40. Şimdi resim olarak giremedim komiserim.
Telsiz GPS bana.
Şey olarak girdim, bilginiz olsun. Telsiz kontrol. Telsiz birde miyiz hala?
1.2 1.2.
1.2'ye bağlandım ama telsiz kontrol. Anladım.
Şimdi ne yapalım? Bir arası tarama gider.
Yazkon.
Mutamir de müdür oldu.
Çok iyi mi komiserim? Daha iyi yerlere gelmesi dileğiyle.
Hani 2,5 aydır mı ne şu an komiserim? Hala komiserim. Kaç aydır komiserden başkomiser oldu?
Vallahi ben bilmiyorum komiserim. Umut müdür ne derse onu yapıyorduk. Onun haricinde hani kaç zaman sonra onu oldum bunu oldum hiç hesaplamadım.
Bora komiserim.
Efendim?
Bingo yapalım biraz. Bingo.
Evet, bingo, bence de bingo.
Ekipleri bekleyin gelsinler.
Tamam komiserim.
Anons anlaşılmadı. Merkezden 72 68 anonsunu yaparken lütfen bir iki saniye beklemede kalın. Anlaşıldı.
Eren Can Demir de şimdi Erant olmuş. Ne oldu?
Soyadı değiştirdik komiserim.
Astral'de.
Yok canım.
Biz bence şimdiden çıkalım. Fener uzun sürüyor zaten. Tanıyor muydun bu Bahri Gökkaya vardı.
Tanıyordum Bahri'yi.
İhraç edildi.
Neden dolayı?
O da inaktiften gitti. 72 saatten.
Ha, doğrudur. O araç sürmeyince çok iyi oluyor yalnız, haberiniz olsun. Deneyin.
Vardı başka eskiden.
Allah komiserim eskiden kim vardı? Allah eskiden olanların hiçbiri şu an yok. Bunlar vardı benim muhatap olduğum, sohbet ettiğim.
Şey vardı. Üçüncü göz açan Umut vardı. Umut.
Ha evet, Umut vardı. Siz açıyor musunuz? Üçüncü göz muhabbet falan var mı?
Ben hiç uğraşmıyorum onunla.
Tertemiz. Vallahi en iyisi komiserim. Buralara gelen oluyor mu ya komiserim?
Efendim?
Buralara gelen oluyor mu?
Oluyor. Çok yakaladım.
Şu soldaki ev Umut müdürüm müydü?
Hangisi?
Tam solda bir ev var ağaçların olduğu yerde.
Bir dakika. Göremiyorum ki.
Gidin komiserim azıcık sola doğru.
GPS kapalı ama.
Gördünüz mü sağ tarafta kaldı.
Ha, bungalov diyorsun, tamam.
Evet, ev işte değil mi komiserim?
Evet, bungalov.
Umut müdürün değil mi o? Ya ben öyle biliyordum.
Hiç bilgim yok vallahi.
Doğrudur.
Burada bir tane bungalov olması lazım az ileride.
Ben göremiyorum ama.
Petra Cafe de geliyor.
Ne kafe?
Petra Cafe diye bir şey. Kahve dünyası Petra Cafe olacak.
Ha, anladım.
Bu memurlar artık tek devreye çıkamıyor. Yardımcı üstü çıkabilir tek devreye. Bir başpolis bir memur olur.
Komiser yardımcısı üstü mü çıkabiliyor?
Evet, tek devriye yardımcı üstü.
Anladım.
MDT daha mı iyiydi, Polnet mi daha iyi şu an? MDT eski tablet mi yani MDT mi şu anki Polnet sistemi mi?
Nasıl komiserim anlamadım. Şu anki Polinet sistemini hiç kullanmadım desem bana inanır mısınız?
İnanmam.
Vallahi kullanmadım.
Bayağı
Hiç yani ilgilenmedim bile. Bakmadım yani öyle diyeyim. Benim zamanımda yoktu. Aa, çok şey değişmiş.
bayağı izinliydin o zaman ya.
Evet ben bayağı 7 aydan bahsediyoruz. Belki 8 falandır yani. O kadar çok yoktum yani.
Komiserim.
Tayine girmiyor muydu? Tayin verseydin olabilirdim belki.
Nasıl?
Tayin verseydin dönebilirdim belki.
Umut müdür dedi de gerek yok dedim ya. Ya ihraç olarak veya da hani göreve son verebilirsiniz dedim. Kendi isteğimle. O yüzden şimdi gelip direkt amirlikten başlarsam, başlamış olsaydım daha doğrusu, bu bilgileri bilmediğim için ben altıma bilgi veremezdim. O yüzden taze yeni bilgileri öğrenerek gelişmek en iyisidir komiserim.
En iyi birim hangisi sence? Şey olarak kendi fikri şeyini.
Kendi fikrim en iyi birim şu an Yunus olarak görüyorum ama bunu taraf tutarak söylemiyorum. Eski tecrübelerime dayanarak. Eski Yunus'tan bahsediyorum daha doğrusu. Şu anki Yunus birimi nasıl, trafik birimi olsun, sivil asayiş varsa farklı birim nasıl onu bilmiyorum. Bir ikincisi çevik kuvvet. Kesinlikle mükemmel. İlk geldiğim gün sivildim. Adam kulede gördü, başka araçla geldiler falan yanıma. Yani güvenliğini sağlıyorlar diyebilirim karakolun.
Ben Çevik'ten geldim ya.
Doğrudur.
Eski ama radar mıydı o?
Evet. Ayarlamaya çalıştım da ayarlayamadım.
Durmadan bayıldı bilginize.
Anlaşılmadı.
Şu an ne yapıyoruz komiserim?
Ekibi yere baskın atacağız oraya.
Anladım.
Bunlar bir tane bulmuş galiba. Bir tanesi denize kaçmış.
Komiserim suya giren aldınız mı?
Olumsuz. Ayak numarası 142.
70-40 konuşuyor. Aldığım şahıs bayıldı bilginize.
Hayda Fuat Zorlu eski komiser bu.
Kıdemlim dürbünde görüntü var mı?
Çalışıyoruz Fuat Zorlu. Kopayı geçti alıyoruz.
Biz bakalım ya. Direkt hiç uğraşmayın. Ben şunun aramasını gireyim de gereksiz
Cihaz kontrol.
Açık net.
Hayda.
Ne oldu komiserim?
Araç taramadaki ekip burada.
Olumlu
Sayın Müdürüm.
Araç helikopter desteği getiriyor şimdi Ömer Müdür. Suya kaçanı bulacağız.
Uzun hatlardan konuşuyorum. 44-90 kol sağlayacağım bölgeye intikal sağlar mısınız?
Fotovideoya baksana bir. Oradaki RS6 bende de var.
Anlaşıldı.
Nereye komiserim?
Buradaki RS6 bende de var.
Anlamadım.
Mailden foto videoya bak.
Helikopter desteği için geliyorum. Kod sağlar mısınız?
Foto bilgi, foto video. Foto videoya bak dediniz değil mi?
Evet foto video.
Baktım komiserim.
O RS6 çok güzel ya.
Evet komiserim biliyorum.
Senin zamanında var mıydı o?
Vardı, kullanmışlığımız var onları da.
Ama araba çok ağır ya.
Güzel araba.
Yani benim üzerimde ama var da fazla kullanmıyorum.
Orası sağ tarafa mı gitti sol mu?
Tam 12 yönüne doğru gitti Sayın Müdürüm.
Fatih Atak'ı biliyor musunuz? Fatih Atak.
Biliyorum komiserim.
O da hiç gitmeseydi şu an emniyet müdürüydü.
Doğrudur. Tek ölçek beni ne kadarımız var?
Bir hafta önce ihraç edildi. Peki bir şey diyeceğim. Eski ekip geri gelse ne yapardın? Özledin mi?
Ya eski ekip bilmiyorum komiserim. Beni geçmiş ilgilendirmez. Benim için önemli olan şu an. Şöyle diyeyim, eski ekipte en azından ne yapabileceğimizi biliyordum. Nelere potansiyelleri olduğunu da biliyordum. Şu ankileri de tanıyacağız.
Bakalım duruma göre görevimizi yerine getireceğiz.
Gölbar civarı temiz diye anons geçebilir misin?
72-65 konuşuyor. Gölbar civarı temiz.
Sakin.
Mama mı yiyorum bebeğim? 38.0 araçla ateş de güzel komiserim, gerçekten yapmışlar.
Ha bak araç almayı görevden çalıyor ama.
Gelişmiş ya komiserim, öyle değil. Kendi aracıdır yüksek ihtimalle.
Ha güncelleme
Kendi aracı olabilir. Anahtarı falan yoksa.
Komiser Bey merhaba.
Aleykümselam.
70 gel biraz. 70 gel bir.
70 geldi bir nama da koku döküman sonlandırıldı.
Anlaşıldı. Kaçan şahıs bulundu. Ek hizmet binasının önünde.
Denize kaçan şahıs mı komiserim?
Olumlu.
Anlaşıldı, takip edin.
Devre. Eşyalar nerede?
Ne eşyası ya?
500 hayat ona.
Ne eşyası?
Göndermeyin, bekletin.
Kelepçeliydi ama komiserim gitti.
Nasıl? Nereye?
Tamam, devam edebilirsiniz işlemi.
Müdürüm yolladı.
Saramaya devam edebiliriz.
72-65 konuşuyor. Ömer müdürüm, şahıs kelepçeliydi ama.
Kepçeyi çözüyoruz, sıkıntı yok.
Anlaşıldı.
O adam var ya, eski komiser ha.
Giden mi?
İstifa etti.
Doğrudur. Komiserim. İçtima saati 10 mu komiserim?
Değişmedi saat 10'da.
Anladım. Evet acılar. Devam ediyoruz ikinci bölümde. Racon Roleplay'e döndük. Devamına bakalım. Birinci bölümümüz böyle olsun. Racon'a geri döndük diyelim. Sıfırdan başlıyoruz.